videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve eğer yeniyseniz abone olarak ailemize katılmayı unutmayın lütfen seviliyorsunuz morfolarım ama <laughs> için Bu nasıl bir ritme tutma şelidir. Gül gül öldüm. Çocuğum yine formunda her zamanki gibi. <laughs> <laughs> Bunga pizza değil? <be>. Kendin lama ya. <gülüyor> <gülüyor> Surat ifadesini bile ısırmak istiyorum.

Daha bak Zavallı çocuğumun poposu acıdı. Kıyamam ya ben. <gülüyor> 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 Ve taş kağıt makas oynarsa. 가이가이보 바위바위 보+ 에이바위 보+ 바위바 가라 이위바위가바위이위 보+ 바위바위 보+ 바위바위 보+ 바위바이 보+ 보+, 그래 보. Annem kaykay Annem kaykay Annem kaykay 우리 친구 Ya, 일단 기다려 봐. 일단 Ramazanda davulcunuz Cimin olabilir. Rezervasyonlar başladı. Videonun sonuna geldik. Hoşçakalın minnoşlarım. Kendinize iyi bakın.